Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde if else yapısını görmüştük. Bu dersimizde de switch case yapısını göreceğiz. Biraz birbirine benzer e, yapılar aslında. Switch case aslında çoklu bir seçim yapısıdır. If else ise tekli bir seçim yapısıdır. Öncelikle hemen switch case'in nasıl kullanıldığına bir bakalım. Switch ayracını görüyorsunuz arkadaşlar. Switch ayracının içine bir değişken atıyoruz. Değişkeni tabii ki öncelikle yukarıda tanımlıyoruz. Değişkeni tanımladıktan sonra bu değişkene bir kullanıcıdan veri alıyoruz. Tabii burada önce printf'le bilmem işte bana şunu verir misin, bana bunu verir misin diyeceğiz. Ondan sonra kullanıcıdan onu isteyeceğiz. Switch ayracının içine o değişkene girdikten sonra bizim case'lerimiz oluyor. Yani case durum demektir arkadaşlar. Durumlarımız oluyor. Birinci durumumuz, ikinci durumumuz, üçüncü durumumuz gibi. Durumumuzun içine giriyor öncelikle. Bakıyor ki case'imiz, yani buradaki aldığımız değişkenimiz bire eşitse, birinci case'imiz eşitse bu durumun içine giriyor. Değilse hiç buna girmeden bu duruma giriyor. Değilse buna girmeden buna giriyor. Sırayla sınıyor arkadaşlar aslında bunlara sırayla bakıyor. Ve hangisine eşitse buradaki değişken bire, ikiye veya üçe, bu bir tam sayı değişkeni olmak zorundadır. Bir tam sayı olmak zorundadır. Hangisine eşitse onun içine giriyor. If else yapısındaki gibi onun içine giriyordu ya. Orada herhangi bir komut veriyorduk, onu uyguluyordu. Burada da bu case'in içine giriyor. Burada hangi komutu vermişsek onu uyguluyor. Ardından break komutunu uyguluyor. Break komutu neydi? Bir fonksiyondan ya da bir yapıdan çıkmamızı sağlıyordu break komutu. Ve case birden sonra burada bize diyelim ki printf'le bir şey yazdırdık. Arkasından break'e geliyor ve çıkmamızı sağlıyor. Eğer burada break'i yazmasaydık arkadaşlar, case bire gelecekti. Diyelim bire eşit ya. Case bire gelecekti. Case biri uygulayacaktı. Arkasından çıkmayacaktı. Case ikiye gelecekti. ikide break varsa ikiye çıkacaktı. Yani hem biri hem ikiyi uygulayacaktı. Girdikten sonra ya da ikiye girdi diyelim. Önce buraya break koymadık. ikiye girdi. Break koymadığımız için önce ikiyi uyguladı. Arkasından geldi. Case üçü de uyguladı. Sonra çıktı. Böyle olacaktı. Peki hiçbir case'imize girmezse bizim burada bir default değişkenimiz olacak. Bir default tanımımız olacak. Bu default'a giriyor ve hiçbirine girmezse bunu uyguluyor arkadaşlar. Arkasına tekrar break ve switch'ten çıkıyor. Evet, biraz anlatışta karmaşık gelmiş olabilir ama if else'e benzer bir yapı. Hemen örnekle pekiştirelim. Yani dilerseniz hepsini bir silelim. En baştan örneğimize başlayalım. Int kahve diyelim. Bir kahve makinesi örneği yapacağız arkadaşlar. Kahve dedik. Evet, hemen öncelikle printf ile kahve makinesi dedikten sonra tekrardan arkasına printf istediğiniz kahveyi seçiniz. Bunu yapalım arkadaşlar ve diyelim ki bir ile dört arasında bir kahve seçsin.
Hemen buraya ters slash n'lerimizi bırakalım tabii ki. Üst tarafa da bırakalım. Evet, şunu kopyalayayım arkadaşlar. Bundan sonra hepsini böyle yazacağız. dört tane yapıştıralım. Hepsini aynı hizaya koyalım ki okunurluğu iyi olsun kodumuzun. Evet, burayı değiştirelim sırayla. Mesela birincisi ne olsun? Espresso. İkincisi ne olsun? Cappuccino. Üçüncüsü ne olsun? Üçüncüsü latte olsun. Dördüncüsü de Americano olsun. Ve iki tane fazla yapmışız. Hemen burada da scanf ile kullanıcıdan istediği veriyi alalım biz hemen. Diyelim ki yüzde bir tam sayı verisi olacaktı. Ampersand işaretimizi unutmuyoruz. Ve kahve diyelim. Evet, artık switch case yapımıza gelebiliriz. Yani switch'imizin içine aldığımız değişkeni yazıyoruz. Değişkenimiz ne? Kahve. Hemen süslü parantezimizi açtıktan sonra case bir. Hemen case bire girdikten sonra ne desin? Printf. Birincisi neydi? Espresso. Espressomuz hazırlanıyor desin. Evet, hemen bunu kapattıktan sonra break'i unutmuyoruz arkadaşlar. Case ikiye gelelim. Case ikimiz ne olsun? Hemen hızlıca şurayı kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Burada ikincimiz neydi? Cappuccino. Hazırlanıyor diyelim. Hemen bunları da kopyala yapıştır yapalım. üç. Bu da durum dördümüz olsun. Üçüncümüz neydi? Latte. Latteniz hazırlanıyor dedikten sonra dördüncümüz de Americanonuz hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, şu an dört tane case'imizi yaptıktan sonra bir default durum atamamız gerekiyor. Bu da artık hiçbir duruma girmezse bize onu verecek. Hiçbir duruma girmezse ne desin mesela? Printf'le hiçbir duruma girmezse de hatalı seçim ünlem koyalım.
Lütfen bir ile dört arasında bir seçim yapınız. Evet, default olarak da eğer bir ile dört arasında bir sonuç da almamışsak buradan biz default'umuza gelecek ve diyecek ki hatalı seçim, lütfen bir ile dört arasında bir seçim yapınız. Hemen bir compile edelim arkadaşlar. Hatamız yok. Çalıştıralım. Evet, bir hata yaptık. Evet, ters slash n'lerimizi yerleştirdik arkadaşlar. Normal slash ve n koymuştuk. Hemen hatamızı düzelttik. Daha okunaklı olsun. Evet, kahve makinesi istediğiniz kahveyi seçiniz bir ile dört arasında demiş. Hemen öncelikle mesela biz dördü seçtiğimiz zaman ne diyecek bize? Americano'nuz hazırlanıyor. Tekrardan çalıştıralım. Diyelim ki bu sefer ikiyi seçelim. Ne diyecek bize? Cappuccino'nuz hazırlanıyor. Evet, bir de dördüncüyü deneyelim. Americano'yu deneyelim. Americano'nuz hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar switch case yapısı böyleydi. Ee, if else yapısına benziyor. Biraz daha kodun okunabilirliğini e, güzelleştiriyor ve kolaylaştırıyor aslında. Her zaman bunu kullanamazsınız tabii e, if else yerine ama mesela bu örneğimizi kullanalım. Peki bunu if else yazsaydık nasıl yazacaktık? Hemen şuraya küçük size karşılaştırabilmeniz açısından buraya küçük hemen yazalım arkadaşlar. If else yapalım bu sefer kodumuzu. Evet, switch case yapmıştık ya, burada if diyeceğiz. Kodumuzu açtık. Neydi? Kahve eşit eşit bir ise hemen durumumuzun içine gelecek ve printf ile bunu yazdıracak. Hemen buraya altına yapalım. Else if yazacaktık bu sefer, değil mi? Else if bu sefer kahve eşit eşit iki ise bu kez de printf ile arkadaşlar bunu hazırlayacaktı. Bu şekilde bunu devam edebiliriz. Else if tekrar tekrar yazacağız. En son dediğimiz gibi else ile de, yani hiçbirine girmese de hatalı seçimi buraya bırakacaktık ve aslında da hem switch case ile hem de if else ile aynı bir kahve makinesini tasarlamış olacaktık. Bu derslik bu kadar olsun. Diğer derste devam edelim.